Zaman hancı bulut yolcu Şimdi gitti en son yolcu Bitmedi mi hasret borcu Neredesin ay yüzlüm Zaman hancı bulut yolcu Şimdi gitti en son yolcu Bitmedi mi Hasret var Neredesin ay yüzlüm Gece çöker Günler solar Gözlerime Yaşlar dolar Hatıralar Bende ağlar Neredesin ay Karakollar mı kuruludu? Kelepçeler mi vuruludu? Bak bugün de akşam oludu. Neredesin?